Merhaba arkadaşlar. Dersimize geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Bugün 3 rakamının nasıl yazıldığını ve ne kadarı gösterdiğini bulacağız. Önce görsel üzerinden bir bakalım. Bir tablomuz var. 3 rakamını gösteren kutuları işaretleyelim. Öncelikle şekerlerimiz var. Şekerlerimizi bir sayalım bakalım kaç taneymiş. 1, 2, 3 tane şekerimiz var. Şimdi buradaki tabloda 3 rakamının olduğu kutuları yuvarlak içine alalım çocuklar. Burada bir tane var. Burada da var. Hemen altında da bir tane daha var. Şurada da var. Sizler de evinizde bu şekilde bir tablo oluşturup karışık sayılardan işaretleyebilirsiniz. Şurada da bir tane var. Bütün üçleri işaretliyoruz çocuklar. 3 rakamı burada da bir tane var. Bir tane de burada var. Burada da bir üçümüz var. Burada da bir üçümüz var. Bir tane 3 de burada var. Şöyle bakıyorum, başka üçümüz kaldı mı? Evet, kalmadı çocuklar. Şimdi de 3 rakamının nasıl yazıldığına bir bakalım. Toplamda 2 hamlede yapacağız çocuklar. Önce örnekteki üçümüzün üzerinden bir geçelim. Şu şekilde gidiyoruz. Bu birinci hamlemiz. Şu şekilde göstereyim. Birinci hamlemiz. Normal şartlarda elimizi kaldırmadan şu şekilde ikinci hamlemizde yapıyoruz. Birkaç tane örnek üzerinden gösterelim. Evet, 1, 2 hamlede işi bitiriyoruz. 1, 2. Şurada da yapalım, kenarda da yapalım şu şekilde. 1, 2. 1, 2. Sizler de evinizde anneniz ya da babanız bu şekilde çizgiler çizerek 3 rakamını rahat bir şekilde oluşturabilirsiniz çocuklar. Bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın çocuklar.